sekiz Şubat iki bin yirmi dört EMİTT Fuarı'nda Balıkesir standındayız. Şimdi belediye başkanımıza soruyoruz. Sayın Başkanım, Balıkesir'e niçin gelmeliyiz?
Balıkesir e, dağlarından bal, ovalarından yağ akan bir şehir. Hava almak için Balıkesir'e, hava atmak için istediğiniz yere gidin dediğimiz bir şehir. İstanbul'a çok yakın, e, gastronomisi çok güçlü, e, sanayisi güçlü. E, yöresel ürünleri satın alıp İstanbul'da tüketmek için bir hafta sonu kaçamak on iki ay içerisinde yapıp doğayla, Kaz Dağları'yla, milli parklarıyla e, farklı bir anı bırakmak için gelmek lazım.
Sıralama yapsak Balıkesir'de en çok gezmemiz, görmemiz, tatmamız gereken yerler nereleri?
elli çeşit peyniri var. E, balı e, dünyaca ünlüdür. E, tabii balığı da çok meşhurdur. E, balığın yanında mezeleri çok meşhurdur. E, zeytinyağı ve kuzusu e, harman olduğu zaman apayrı lezzetler ortaya çıkar. E, Balıkesirli dost edinmeniz lazım. Çünkü bu gıdaların hiçbiri, e, lezzetlerin hiçbiri e, endüstriyel değildir. Yani evde ev hanımları yapar bunu. Beylerine ve özel misafirlerine yaparlar. Ya bir lokantaya gittiğinizde mutlaka çok lezzet bulursunuz. Ama bir sura yemeniz için e, aile dostunuz olması lazım ki size özel hazırlasın.
Evet başkanım, son olarak ne diyoruz bütün vatandaşlarımıza? Tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle ve tadımıyla
İki deniz bir şehir, iki deniz bir şehir, Balıkesir'e mutlaka uğrayın.
mutlaka uğrayın diyoruz. Teşekkür ediyoruz başkanım.